Herkese merhabalar, ben Oğuz Hocanız. Yazılıya hazırlık video serisiyle bu hafta sizlerleyim. Malumunuz yakın zamanda uzaktan eğitimin yüz yüze sınavları başlayacak. Dolayısıyla bu sene tahminimiz bir sınav olacak ve bu sınav direkt olarak karne notu olarak geçecek. İyi bir şekilde hazırlanır, iyi bir not alırsak yıl sonu notumuzun da bunu ciddi etkileyeceğini unutmayalım. Ben ilk önce 11. sınıflara öncelik verdim. Çünkü şu ana kadar birçok sınıf başlamış olsa da 11'ler ve onlar hala yüz yüze eğitime başlamadı. Dolayısıyla bu dezavantajlı durumlarını biraz olsun avantaja çevirebilmek için ilk sınıfımı ben 11'lerden seçtim. Ardından 10. sınıfların permütasyon konusundan devam edeceğiz. Peki 11'de ne yapacağız? 11. sınıflar için trigonometriden önemli kazanımlardan böyle seçme 10 tane soru hazırladım. Aslında şöyle AYT tadında kaliteli bir video olacağına inanıyorum ben. Sorular çok güzel. Dolayısıyla mezunlar veya 12. sınıflar bu yıl trigonometri tekrarı yapmak istiyorsa yine bu videodan güzel şeyler bulabileceklerine inanıyorum ben. Şöyle sorulara bir bakalım. İlk sorumu ben esas periyot üzerinden seçtim. Esas ölçü üzerinden. Zaten trigonometrinin ilk kazanımlarında esas ölçü vardı. Esas ölçü ve trigonometrinin asıl genel mantığının iyi anlaşılabilmesi için ben birim çemberin iyi bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Hemen birim çemberi ele alırsak neydi bu birim çember? İşte merkezi koordinat sisteminin orijininde olan ve bir birimlik yarıçapa sahip olan çembere biz birim çember diyorduk ve birim çember üzerindeki yatay x eksenine kosinüs ekseni, dikey y eksenine ise sinüs ekseni diyorduk. Ve bu birim çember üzerinde açılar hesaplanırken, örneğin şuradan bir açı çizersek mesela alfa açısı hesaplanırken biliyorsunuz açılar saat yönünün tersine düşünmek lazım. Pozitif açıları, negatifler ise saat yönünde oluyordu. Bunu da unutmamak lazım. Bir tam tur attığımızda 360 dereceye döndüğünü, yani buradan başlayıp bir tam tur attığımızda saat yönünün tersinde 360 derecede tekrardan başa döndüğümüzü, yani sıfırlandığını, radyan olarak baktığımızda da 2 pi şeklinde bir tur attığında tekrar başa döndüğünü unutmayalım. Tersten düşünürsek de negatif olarak 360 eksi 360 döndüğümüzde de saat yönünde bir 360 derece dönmüş ve tekrardan açının başlangıç noktasına gelmiş olduğunu hatırlatmak isterim. Bu bilgiler önemli çünkü biz esas ölçüyü hesaplarken 2 pi ve 360'ın katları üzerine konuşacağız. Biraz daha somut olalım. Örneğin D seçeneğine şöyle bir el atmak istiyorum. Diyor ki 1000 derecenin esas ölçüsü nedir? 1000 derecenin esas ölçüsünün hesaplanabilmesi için 1000'i 360'a bölüyorum ve diyorum ki 720 kalan 280. Onu da şöyle açıklıyorum. Diyorum ki 1000 aslında 360 derece ile 2'nin çarpımı artı 280 diyorum. Bu detaya neden girdim? Çünkü 1000 derecelik bir açı 2 defa tam tur atıyor ve tekrardan 280 derecelik bir açı yaparak devam ediyor. Dolayısıyla biz derece cinsinden esas ölçü hesaplanırken 360'a bölerek kalanını hesapladığımızda, bu da biraz ezber olsun, kalanını bulduğumuzda kalan bizim aslında esas ölçümüzdür. Dolayısıyla esas ölçünün 280 olduğu doğru. Bize yanlışı soruyordu. Hemen onun altındakine ben el atmak istiyorum. Eksi 680 derecenin diyor. Bu şekilde hesaplandığı takdirde esas ölçüsünün ne olduğunu merak ediyor. Eksi 368'i ben yine 688'i tekrardan 360'a bölmeyi tercih ediyorum. Kaç tur attığına bakacağım. Yani buradan baktığımda bir tur atmış oluyor. 360'ı çıkardığımda geriye 320 derece kalıyor. Yani aslında eksi 680 derece bir defa 360 derece negatif olarak dönmüş. Eksi 320 daha negatif yönde gitmiş oluyor. Negatif yönde giden eksi 320 pozitif de neye denk gelir? Bunun hesaplanabilmesi için de 360 ile toplamak gerekiyor. Yani 360 eksi 320 toplandığı takdirde 40 dereceye ulaşıyor. İşte derece kavramında biz ister pozitif yönde ne kadar 360 dolaştığını, ister negatif yönde ne kadar 360 dolaştığını doğru hesaplayıp artanını esas ölçüye olarak yazabiliyoruz. Pozitifse direkt yazıyoruz fark ettiysen. Negatifse 360 ile topluyoruz. Bunun da nedeni negatif yöndeki bir açının esas ölçüsünü bulabilmek için pozitif yönde hareket etmek lazım. İşte o yüzden 360 ile toplayarak ne kadarlık bir açı ettiğini bulabiliyoruz. Derece açısından sorduğunda yaptığımız bu işlemi radyan olarak sorduğunda, yani 2pi ve katlar olarak sorduğunda nasıl yapıyoruz? Hemen Bursa'ya bakmak istiyorum arkadaşım. 72 pi bölü 5 diyor. Normalde ben ezberi çok fazla sevmem. Benim öğrencilerim bilir. 72 pi bölü 5'i ben aslında şöyle yaparım. 72'yi 5'e bölerim. Derim ki 14 pi artı 2 pi bölü 5 derim. Sonra bu 14 pi'ye baktığımda kırmızı 14 pi'ye baktığımda 7 defa 2 pi'nin olduğunu görüyorum. Bu ne demek? 7 defa tam tur atmış bir açıdan bahsediyoruz. Peki kalan 2 pi bölü 5 ne? Tam turu bitirdikten sonra tekrar sıfırdan başlayıp yaptığı esas ölçüdür. Dolayısıyla cevabım Bursa olur. Şimdi bu soruyu başka nasıl çözebiliriz? Bunun da biraz böyle modelleme yapılmış, formüle dönüştürülmüş, ezber haline getirilmiş hali var. Peki nasıldır bu? Şöyle ki, bunu da turuncuyla göstereyim. Diyor ki burada 5'i 2 ile çarparız 10. 72 pi'yi 10'a böleriz, kalan 2 pi. 2 pi'yi yazarız. Aha yazdım. Altına da 5'i koyarız. 2 pi bölü 5 olur diyor.
Böyle bir algı var. İşte ben ezberi çok fazla sevmediğim için trigonometrinin de özellikle mantığını kavrama adına tam tur nedir, esas ölçüye nasıl ulaşılır, negatif yönde hareket edersen ne olur? Çünkü birazdan yönlü açılarda ve yine aynı şekilde nasıl söyleyeyim büyük geniş açılarda bunları çok fazla kullanacağız esas ölçü bulmayı. Şimdi demin ki söylediğim mevzuyu Adana'da yapmak istersek mesela şu ezber dediğim mevzuyu onu da şöyle göstereyim. Örneğin 45 pi bölü 4 diyor. Buradan 4'ün 2 katını alıyorum ben 8. 45'i diyor 8'e böleceksin diyor. 8 kere 5 40, kalan 5'tir diyor. Ve daha sonra bu 5'i 5 pi bölü 4 olarak yazacaksın diyor. Zaten yanlış olan Adana'ydı. Pi bölü 4 değil 5 pi bölü 4 olması gerekiyordu. Bu da işte bahsettiğimiz 2 ile çarp, işte payını böl, kalanı yaz, paydaya öbür altına koy. Biraz uzun, ben bunu çok tasvip etmiyorum. Peki hocam Ceyhan'ı nasıl yapardınız? Yani Ceyhan'ı atladık. Burada da negatif yönlü bir radyan hareketi var. Onu da şuralara bir yere sıkıştırayım. Hatta ben şuradaki birim çemberimi şöyle bir sileyim. Buraya onu yazalım. Dedik ki eksi 41 pi bölü 3'ün esas ölçüsü nasıl olmalı? Ben yine 41'i 3'e bölerim. 41 3'e bölündüğünde eksi 13 çarpı 3 pi, yani 39 diyeyim ben buna, yani daha doğrusu böldüğümde 13 pi 39'du. Eksi 2 pi bölü 3 buluyorum. Bu ne demek? Bu aslında şu demek. Eksi 12 pi 2 pi'nin katı olduğu için negatif yönde 6 tur atmış, 12 pi başa dönmüş. Eksi pi eksi 2 pi oradan da eksi 5 pi bölü 3 elde edilir. Ne demiştik? Negatif bir ifadeyi tam bir ifadeye, esas ölçüye dönüştürebilmek için ben bunu 2 pi ile toplarım. Diğerini de 360 ile topluyorduk. 3 çarpı 2 pi 6 pi, 5 pi'den çıkarırsan pi bölü 3 benim cevabım oluyor. Dolayısıyla yanlış olan Adana. Bir kere daha söylüyorum. Ezberi çok sevmem. Eğer derece cinsinden vermişse 360. İster pozitif yönde ister negatifte. 360'a böler, kaç tur attığını bulur. Kalanının esas ölçüsünü hesaplarım. Eğer radyan cinsinden vermişse de bu sefer 2 pi üzerinden hesaplar. İster pozitif ister negatif yönde kalanı ben işte esas ölçü olarak alırım. Negatifse 2 pi ile toplarım diyelim. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda bir A ifadesinin sinüs ve kosinüs cinsinden ilişiği verilmiş. Ve A'nın alabileceği en büyük değerin ne olduğunu sorulmuş. En büyük değer, en küçük değer gibi sorular soruluyorsa bunlar genelde arkadaşlar böyle basit eşitsizlik soruları şeklinde çözülecektir, emin olun. Hemen aklıma şu geliyor. Yani A'nın sinüs x ve kosinüs y ile ilişkili verildiği bu denklemini ben nasıl bir sayısal değere dönüştürebilirim? Şunu sorarım kendime. Sinüs x ifadesinin bir sinüs trigonometrik değerinin alabileceği en küçük değer nedir?
Eksi 1. Alabileceği en büyük değer de 1'dir. Ve eksi 1 ile 1 arasında değerler alır. Yine aynı şekilde kosinüs y ifadesine baktığımda cos y, o da eksi 1 ile 1 aralığında bir değer alır. İşte ben bu ikisinden faydalanarak a'yı yazmak istiyorum. Nedir a? Sinüs x ile iki tane kosinüs y'nin çarpımı. Hemen o zaman ben kosinüs y'yi 2 ile genişleteyim. Dolayısıyla eksi 1 küçük eşit sinüs x küçük eşit 1, eksi 2 küçük eşit 2 cos y küçük eşit 2 oluyor. Ve ben bunları taraf tarafa topluyorum. Çünkü yukarıda toplamış. Eksi 3 küçük eşit sinüs x artı 2 cos y küçük eşit 3 ediyor. Ve ben bunların hepsini 3'e böldüğümde yukarıda benden istediği ifadeyi bulmuş oluyorum. Yani a ifadesinin eşitini. Eksi 1 ile 1 aralığında buldum ben bu ifadeyi. Dolayısıyla alabileceği en büyük değerin de 1 olduğunu söyleyebilirim. Hocam niye bu kadar uzattınız? En büyük değerini sorduğu için direkt olarak sinüsü 1, kosinüsü 1 alsaydınız, oradan yürüseydiniz olur, olmaz diye bir şey söylemedik. Fakat sınavda senden aralık isterse, sınavda senden en küçük ve en büyüğünün değerini ya da hangi iki değer arasında olduğunu isterse bu şekilde yapacağını da anlatmak için buradan gittim sevgili arkadaşım. Üçüncü soru, indirgeme sorusu. En sade hali nedir? Daima eşiti nedir soruları. Şimdi ben bu sorulara baktığımda genellikle kosinüsün, kotanjantın, sinüsün birbirleriyle olan ilişkileri aklıma geliyor. Sin kare, kos karenin toplamlarının 1 etmesi, kotanjantın kos bölü sin etmesi gibi şeyler. Fakat onun öncesinde burada bir esas ölçü bulma sorunumuz var. Çünkü rakamlar çok yüksek. Örneğin 9 pi bölü 2'ye bakıyorum ben. Aslında 9 pi bölü 2 nasıl yazayım? Bunu şuraya alayım ben. Kosinüs 9 pi bölü 2 aslında 4 pi artı pi bölü 2 artı x şeklinde yazılır. Niye? Çünkü esas ölçüsünü bulabilmek için mümkün olduğunca en sade halini yazıyorum. Yine aynı şekilde kotanjanta gelmek istiyorum. Kotanjantta 2 pi artı pi eksi pi x şeklinde yapıyorum ki ne kadar tur atmış da esas ölçüsü ne olduğunu bulayım diye. Sinüs 11 bölü 2'ye baktığımda da 5 pi görüyorum. Hatta 5 pi'yi şöyle yazmak istiyorum ben. 4 pi diye yazıyorum. Neden? Çünkü 2 pi'nin bir katı olsun diye tam tur atacak ya. Artı 3 pi bölü 2 eksi x olduğunu görüyorum. Peki bunlar ne işime yarayacak? İşte ben buradaki ifadelerimde yukarıdan 4 pi'yi, aşağıdan 2 pi'yi, onun altından da 4 pi'yi sildiğimde esas ölçüye ulaşmış oluyorum. Çünkü tam tur attılar. Bir önemi yok onların. Şimdi kosinüs pi bölü 2 artı x'i dönüştürme, dışarı çıkarma lazım.
Kosinüs pi bölü 2 artı x. Pi bölü 2 90'ın hemen soluna geçmiş açım, yani ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işaret, konuşabilirsem, kosinüsün işareti eksidir. Eksi kosinüs, acele etme, niye kosinüsü yazdın? Eksi işareti. Pi bölü 2 de isim değiştirdiği için ben bunu eksi sinüs x şeklinde yazabiliyorum. Geldik ikinciye. Kotanjant pi eksi x. Şimdi pi eksi x yani yataydaki 180 derecenin eksi x dediğine göre üstü. İkinci bölge. İkinci bölgedeki kotanjantım da yine neydi? Eksiydi. Pi'de isim değişmiyor. O zaman eksi kotanjant x olur. Geldik üçüncüye. Sinüs 3 pi bölü 2 eksi x. 3 pi bölü 2 270 demektir. Yataydaki eksi 1 y ekseni. Onun eksi x'i demek hemen üçüncü bölgeye, bir önceki bölgeye kayma. Üçüncü bölgede sinüs negatif. Dolayısıyla eksiyle başlayacağım. 3 pi bölü 2 dediği için isim değiştirecek. O zaman bu bana kosinüs x olarak dönecek. Şimdi bulduklarımı bir yazmak istiyorum ben. Şuraya geldim. Birincisini eksi sinüs x buldum. Kotanjant x buldum. Kot x ama eksisi var. Artı eksi kosinüs x var. Devam ediyorum. Eksi eksi zaten artı olacak. O zaman ben sinüs x'im kalsın. Kotanjant x'i cos x bölü sin x şeklinde ayırayım. Eksi kosinüs x bulmuş olayım. Kırmızı alayım, rengim farklı olsun. Yaptığım işler belli olsun. Sinüs x'ler sadeleşirse geriye cos x eksi cos x'ten 0 kalır ki bu da Ceyhan eder. Ne yaptık? İlk önce esas ölçüyü bulduk. Daha sonra pi bölü 2 artı ya da pi eksi gibi böyle dönüşüm formüllerini uyguladık. Daha sonra götürüp yerine yazdığımızda sonuç kendiliğinden çıktı. Dördüncü soru ark fonksiyonunu anlattığım bir soru olacak. 5 tane uygulama yaptım. Ark fonksiyonunun anlaşılabilmesi için yeterli sayıda bir uygulama. Ark fonksiyonu neydi arkadaşım? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant gibi fonksiyonların, trigonometrik fonksiyonların ters fonksiyonuydu. Yani ne anlama geliyordu? Örneğin çok iyi bildiğimiz sinüs 31 bölü 2 ise tersi, yani 1 bölü 2'nin içeri girmesiyle ark sinüs 1 bölü 2 de 30 dereceye denk geliyor. Hatırlarsan böyle bir kuraldı bu. O zaman ben burada tek tek bütün ifadelerimi denemek istiyorum, yorumlamak istiyorum. Ark sinüs ya da ark kosinüs, arklı fonksiyonların tümünde içerideki trigonometrik ifadeye isim vermeni öneririm. Buradan ne çıktı? Ark, örneğin şöyle yapalım. Sinüs x eşittir a dersem ise ark sinüs a, ark sin a eşittir x çıkıyor. Ya bu ark sin a'yı ben normal sine çevirsem o zaman sinüs x eşittir a çıkıyor. Yani başta varsaydığım teoreme ulaşmış oldum. İspatlama yöntemine gittim. Dolayısıyla doğru olduğunu gördüm. Hemen altındakine bakalım. Ne demiştik? İçerideki ifadeye bir Değer ver. Mesela ben buraya b demek istiyorum. Sonra bir bakıyorum diyor ki cos b eşittir x çıkıyor. Yine aynı şekilde ise arc cos x eşittir b çıkıyor. Hemen dönüştür. Cos b'yi x olarak yaz. Ne dedik? Aynısını dedik. Farklı bir şey demek. Bu da doğruymuş o zaman. Onun altındaki direkt klasik böyle bir işlem. Yani direkt içten dışa bir değişim yapabilirsin. Yani sinüs eksi pi bölü 6'nın eksi 1 bölü 2 ettiğini bulursun diyor. Pi bölü 6 neydi ya? 180 bölü 66'dan 30 muydu? Sinüs eksi 30 eşittir eksi 1 bölü 2 diyor. Uyguladık. Tutturduk da. Fakat sonuç doğru mu onu kontrol etmem lazım. Sinüs eksi 30. Biliyorsun arkadaşım kosinüs haricindeki bütün trigonometrik fonksiyonlar eksiyi dışarı atar, kosinüs yutar. Bunun da nedeni 4. bölgede kosinüsün kayması. Dolayısıyla eksi sinüs 30 eşittir eksi 1 bölü 2 midir? Sinüs 30 1 bölü 2. Bunu daha demin yukarıda da söyledik. Fakat 30, 60, 90 özel üçgenini çizersen orada da sinüs 30'un 1 bölü 2 ettiğini, eksi sinüs 30'un da eksi 1 bölü 2 ettiğini göreceksin. Geçtik D seçeneğine. Mor alayım. Diyor ki yine aynı şekilde ben bu ifademi iç dış yapmak istiyorum. Sinüs eksi pi bölü 2 eksi 1 olur diyor. Hakikaten öyle mi bakalım. Ne demiştik? Sinüs dışarıya atar. Atsın. Eksi sinüs pi bölü 2 eksi 1'miş iddiaya göre. Öyle mi? Öyle. Sinüs 91'dir. Dolayısıyla eksi koyduğunda da eksi 1'dir. Cevabım Denizli. Özür dilerim. Denizli de doğru, cevabım Edirne. Neden Edirne olduğunu da sana bırakıyorum. Ben 4 tanesini anlattım. Neden öyle olmadığını da sen ispat et bakalım. Evet. 5. soru. Periyot sorusu. Severim çünkü grafik yorumlamak harika bir şeydir. Özellikle 12. sınıfta fonksiyonlarda limit türevi integralle bu grafik yorumlama çok işe yarayacak. Fakat burada bir trigonometrik fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun grafiğini çizmiş ve yorumlamamızı istiyor. Periyottan gidilir. Yani periyot hesaplamadan gidilir. Ben oradan gitmeyeceğim. Ben analitik bilgimi, fonksiyon bilgimi konuşturmak istiyorum. Dolayısıyla ben bu fonksiyonu deneyerek bulabilmek için kendime noktalar seçiyorum. Vazgeçilmezim sıfır noktasını alırım. Çünkü sıfırdayken eksi 1'e gidiyormuş. Şöyle işaretleyeyim. A pi bölü 2'deyken de eksi 1'e gidiyormuş. Ve pi'deyken de eksi 1'e gidiyormuş. Yani ben sağ tarafta gördüğüm fonksiyonların tümünde x yerine 0, pi bölü 2 ve pi koyduğum takdirde her zaman beni eksi 1'e götürecek diyor.
Kosinüslere bir gözüm çarptı çünkü üçü de kosinüslü. Kosinüs 0 dediğim takdirde, yani ben x yerine 0 koyduğumda kosinüs 0 her zaman 1'dir. Dolayısıyla burası 2 çarpı 1'den 1 ediyor. Bu olmuyor. Burası 3 çarpı 1'den 3, eksi 1'den 2 ediyor. Bu da olmuyor. O olmuyorsa bunlar hiç olmuyor. 3 tanesini eledim. Geldik A ve B seçeneklerine. Gene 0 koy. Koyalım. Şimdi sinüs 2 çarpı 0, sinüs 2 çarpı 0, 0. Sinüs 0 neydi? 0'dı. Dolayısıyla 0 artı eksi 1, eksi 1 tuttu. 0 artı eksi 1, eksi 1 tuttu. Sıkıntı yok. Pi bölü 2 koymak istiyorum. X yerine pi bölü 2 koyduğum takdirde 2 çarpı pi bölü 2'den pi kalır. Sinüs pi. Nedir sinüs pi? 0'dır. Yani çünkü o da yine aynı şekilde kosinüs ekseninde olduğu için 0 oluyor. Birim çember, kos ekseni dedik, sin ekseni dedik. Burada kosinüsler değer alır, burada sinüsler değer alır. Dolayısıyla yatay eksende kosinüslerim 0 olacağı için her zaman 0 çıkacaktır. Eksi 1 koyduğunda gene sağlıyor. Pi koysan gene sağlar. Tamam. O zaman ben de bu sefer pi bölü 4'ü deneyeyim. Yani x yerine pi bölü 4 koyduğumda 2'ye götürecek olan fonksiyon hangisi? Şimdi sinüs 2 çarpı pi bölü 4'ten aslında sinüs pi bölü 2 üzerine konuşuyoruz. Sinüs 91 değil mi? Kesinlikle. Sinüs 91 2 çarpı 1'den 2, 2 artı 1'den eksi 1'den 1 eder. Aşağıdakine bakıyorum. 3 çarpı 1 3'ten eksi 1 artı 3'ten cevabım 2 oluyor. Zaten beni 2'ye götüren de Bursa oluyor diyebilirim. Bu kadar. Esas periyot bulmalarda, esas ölçü değil dikkat et. Esas periyot bulmalarda tamam periyodun bazı formülleri var. İşte sin kuvveti çiftse veya tekse kosinüs veya sin, tanjantın veya kotanjantın işte pi bölü mutlak a'ları falan. Tam bunlar var. Bunun haricinde ben onlarla uğraşmayacağım diyorsan tekrardan bu şekilde noktaları kullanarak burada verilen değerleri yerlerine koyarak da bulabilirsin.